Yeni bir videodan selam, ben Ayrem. Texas Steam'de indirime girdi. Oyunu bilmeyenler, satın almayı düşünenler ya da DLC almak isteyen yeni oyuncular için hem oyunu tanıtmak hem de neleri satın almanız mantıklı olur onları anlatmak istiyorum. Canlı yayınlara gelenler zaten Texas'ı ne kadar çok sevdiğimi biliyor. Ne kadar çok kişiye bu oyunu gösterirsem benim için o kadar iyi. Çünkü başka alternatifi olmayan bir korku oyunu. Bu yüzden bunu birçok korku türünü seven oyuncunun oynamasını istiyorum. Texas'ı kapalı betasından beri oynuyorum ve toplamda 1300 saatim var. Oyunla ilgili geçen günlerde bir rehber videosu paylaşmıştım. Orada oyunun başlangıç aşamasında bilmeniz gereken şeyleri anlattım. O serinin de devamını paylaşacağım. Bu arada Texas'ı öğrenmek istiyorsanız izleyeceğiniz tek Türkçe kanal benim. Oyun artık güncelleme almıyor olsa da ben videolarını atmaya, yayınlarını yapmaya devam ediyorum. Steam'de dün akşam itibariyle Çığlık Festivali başladı. Bu indirimler bir hafta sürecek, yani 3 Kasım'a kadar. Texas'ın yapımcıları yakın zamanda oyunun düzenli olarak indirime gireceğini söylemişti. Bu yüzden bundan sonraki dönemlerde de indirimler devam edecek. Ben %75-%80 indirim oranı bekliyordum ama maalesef sadece %50 indirime girdi. Oyunun emeğine karşılık pahalı olduğunu düşünmüyorum. Şu an böyle bir oyunu 5,24 dolara satın alabilmek bence gayet iyi. Ayrıca Content Pass içerikleri dışındaki tüm DLC'lerde %50 indirimde. Önce şunu söylemek istiyorum. Oyun bir seneden biraz az bir zaman için peer-to-peer eşleşme sistemine geçecek. Zaten 22 Mayıs'tan beri update almıyor. Yeni karakterler, kostümler, bug fix hiçbir şey gelmiyor. Sadece arada Double XP etkinlikleri oluyor. Yine de oyuna kesinlikle sahip olmanızı istiyorum. Alternatifi gerçekten yok ve hiçbir zamanda olacağını sanmıyorum. 13. Cuma veya yeni çıkacak olan Halloween'den çok çok farklı ve bu kadar emek verilmiş bir oyuna 5 dolar harcamak kesinlikle mantıklı. İndirimlere geçmeden önce bunu dünkü yayında da Discord'da da paylaştım ama kaçırmanızı istemediğim için bir kez daha söylüyorum. Dün Gun Media söz verdiği üzere 2 DLC'yi 3 Kasım'a kadar ücretsiz yaptı. Biri Rush Week Halloween Outfit Pack ki gerçekten çok güzel, ben geçen sene satın almıştım. Diğeri ise Family Bloody Skin Pack, yani 5 ana aile üyesinin kanlı kostümleri. Özellikle Leatherface, Cook ve Sissy'ninki oyun içinde çok güzel duruyor. Bunları DLC kısmında bulup 0 doları satın al diyerek almanız gerekiyor. Sonrasında otomatik olarak oyun içinde gelmiş oluyor. Tüm platformlarda bu ücretsiz DLC'leri aktif edebiliyorsunuz. Unutmayın, sadece bir haftalığına 3 Kasım'a kadar bunları kaçırmayın. Şimdi gelelim indirimlere. Oyuna sahip olmayanlar için şunu önereceğim. Oyunda Content Pass denilen bir paket var. Bunun ücreti 10,5 dolardan %20 indirimle 8,39 dolara düştü. Ama bu Content Pass'i oyunla birlikte satın aldığınızda şu an sadece 10,22 dolara geliyor. Kesinlikle daha mantıklı. Bu Content Pass'in içinde şunlar var. Oyuna son eklenen iki karakter Bones ve White. Yani bir katil ve bir kurbana sahip oluyorsunuz. Leatherface'in 2003 filmindeki kostümü geliyor. Summertime Outfit, Denim Outfit ve Sunday Best Outfit packlere sahip oluyorsunuz ki bu kostümler gerçekten çok güzel.
Ve yine oyuna en son eklenen Execution Pack 4 de Content Pass'in içerdiği son DLC. Yani oyunu Content Pass'le birlikte yeni satın alan biri hem iki karaktere sahip oluyor, hem birçok karaktere kostüm açıyor, hem de farklı öldürme animasyonlarına sahip oluyor. O yüzden bu indirim döneminde oyunu yeni satın alacaklar Content Pass'le birlikte almalı. Şimdi gelelim oyunu biraz öğrenmiş ama hangi DLC'leri açacağına karar veremeyen oyunculara. Victim tarafında Danny'yi asla satın almanızı önermiyorum. Hands direkt counter'ı ve Hands çok oynanan bir katil, üstelik lobide Danny olduğunuzu gördüklerinde Hands almama ihtimalleri yok. Virginia oyundaki en güçlü kurbanlardan biri. Hem eğlenceli hem de hayatta kalma şansı çok yüksek. Aile üyeleri genelde Virginia'lardan nefret eder, özellikle iyi oynayanlarından. Virginia indirimde 2,89 dolar olmuş. Bana göre açmanız gereken ilk kurban. White'a sahip değilseniz onun için %50 %50 düşünüyorum. Yani açsanız da olur, açmasanız da. Kesinlikle yanınızda Connie varsa duo bir şekilde çok eğleneceğiniz ve rush atabileceğiniz bir victim. Özellikle Nancy House'da OP bir karakter. Family tarafında Nancy'yi de pek satın almanızı önermiyorum. Nancy'nin OP sayılabilecek tek haritası Family House. Onun dışında Nancy oynamak çok sıkıcı. Hands oyundaki en OP ve counterlaması zor karakter. Bir Family satın almak istiyorsanız kesinlikle onu açın. Oyunu kazanma şansınızı inanılmaz arttırırsınız. Genelde Hands'in counter double fuse ya da double vana'dır ama bunu da yapabilen çok görmezsiniz. O yüzden hala OP bir katil. Şimdi gelelim Maria ve Bones'a. Bu iki karakter birbirine oynanış olarak benziyor. Benim çok keyif aldığım karakterler ama sevmeyeni, eğlenmeyeni de çok var. Devamlı büyük babayla uğraşıyorsunuz bunlarla. Ben çok eğleniyorum ama işe yaramaz olduğunu düşünenler de var. Bu yüzden size bırakıyorum. Yayınlarda zaten bolca bu iki karakteri oynadım. Keyifli göründüyse açarsınız. Sonuç olarak Family tarafında Hands'i, Victim tarafında da Virginia'yı alabilirsiniz. White bonus olsun. Ben Texas'taki Execution Pack'leri ve kozmetik DLC'lerini de çok seviyorum. Onlar için de öneri almak isterseniz sevdiklerimi paylaşabilirim. Şimdilik bu indirim döneminde önereceklerim bu kadar. Sonraki Texas yayınlarında ve videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.